Avrupa Sivaslı Yiğidolar Platformu olarak çeşitli etkinlikler yaptık ama ilk defa basınımızla böyle bir programı düşündük. Ee, bu düşüncede fikrimizi de İsmet Bey'le paylaştım. iki üç aydır devamlı konuşuyorduk. Bugüne denk getirdik. İsmet'in de fikri, katıldısı ve siz değerli büyüklerinizin de katkısıyla bugüne programı organize ettik. Sağ olun, var olun. Ee, ayaklarınıza sağlık. Basın nedir? Basını size söyleyecek halim yok. Ben yalnız basının ben akşam şöyle bir düşündüm. Polis yirmi dört saat çalışıyor. İtfaiye yirmi dört saat çalışıyor. Ee, jandarma yirmi dört saat çalışıyor. Hastane yirmi dört saat çalışıyor. Bir de yirmi dört saat çalışan gazeteciler, basıncılar var. Siz değerli kişiler yirmi dört saat çalışan grupsunuz. Ben sizi takdir ediyorum. Ee, önceki yıllarda hatalarımız olmuş olabilir. Davetlerinize icabet edememiş olabiliriz. Biz Sivas'ta bir ilki başlam... İsmet gidiyor bu alet. Ee, bir ilki başlatmak istedik. Basınımızla buluşalım dedik. Bugünümüze, değerli günümüzü beraber paylaşalım dedik. Ee, biz neler yaptık, neler ettik şimdiye kadar. Onu da Yasin arkadaşıma vermek istiyorum. Turan da burada, Yasin de buradalar. Ee, onlar da Yasin anlatırsa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Bel kemiği olarak, Sivas'ımızın gururu olarak, Sivas'ımızın her şeyine koşan insanlar olarak biz, ben Avrupa Sivaslı Yiğidolar Platformu Sivas sorumlusu ve Sivas Başkanıyım. Biz gönlümüzdeki şey e, hiçbir zaman engel insanların önünde bir engel değildir. Biz o başlangıçla başladık ve faaliyetlerimizde siz gazeteci, basıncı kardeşlerime söylemek istiyorum. Biz e, kimsesiz, yoksul demeyelim yani ihtiyaçlı sahipliler, engelli kardeşlerimize üniversitelerde, okullarda burs vermek ve engelli kardeşlerimizin hayata yani daha iyi faaliyetler yaşaması için engelli araçlar konusunda yardımcı olduk. Aynı zamanda deprem, biliyorsunuz deprem zamanındaki depremdeki kardeşlerimize katkılarda bulunduk. Nurdağ gibi, e, konteyner şehirler gibi. E, beş yüz tane, altı yüz tane çocuğumuza giysi, kırtasiye yardımında bulunduk iki sene içerisinde. Başkanımızın Avrupa'daki faaliyetlerinden dolayı sizlerle pek beraber olamadık ama inşallah bundan sonra Sivas gazetecisi, Sivas medyamızla beraber Avrupa Sivaslı Yiğidolar Platformu olarak hep, hep beraber sırt sırta el ele Sivas'ımıza hayırlara vesile olacağız. Hayırlar yapmaya çalışacağız. İnşallah tekrar on Ocak Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Bir de bizim bir arkadaşımız var.
Avrupa Sivaslı Yiğidolar olarak biz Ekrem, e, deprem grubu kurduk. Depremde çok büyük faaliyetler yaptık. Belki sizler bilmiyorsunuz. Depremzede kardeşlerimize Hatay'da, Antep'te, Nurdağ'ında, Elbeyli tarafında. Bunu da Turan Demirci kardeşimiz bizim başkanlığında, ekibimizle orada çalışma yaptık. Saygılarımı sunuyorum.